Herkese merhaba, ben Deniz. Bir başka New World rehber videosuyla birlikte karşınızdayım. Bu sefer Harvesting'e değineceğiz. Bir nevi biraz uzun video olabilir. Trading Skill'de Gathering dediğimiz Harvesting aslında. Ağaç kesme, madencilik, balıkçılık zaten onu görmüştük. Otacılık ve hayvan derileri üzerine Gathering skill'lerimiz var. Logging, mining, fishing, harvesting ve tracking, skinning. Şimdi burada herhangi bir skill'e girdiğimizde de aynı şey karşımıza çıkıyor da Gathering'de mesela logging'e bakacağız. Ormancılığa, ağaç kesme işine. Şimdi ben bu karakterimde Young Tree kesmişim. Ama bunların diğerlerinin hiçbirini kesmemişim. Mature Tree ve Weirwood ya da Ironwood kesmemişim. Çünkü Mature Tree kesebilmem için benim logging skill'imin, şurada level 5 yazan logging skill'imin 50 olması gerekiyor. Weirwood kesebilmek için 100 olması gerekiyor. Ironwood için 175 olması gerekiyor. Ve bunu takip edilebilir olması özelliği de var. Örneğin ben Weirwood'u haritada ya da UI'nin herhangi bir yerinde takip edebilirim. Bunu logging skill'im 125 olduğunda Weirdwood'u takip etme durumum da ortaya çıkıyor. Ironwood için bu 200'müş. En üst seviye ahşap şu an Ironwood'dan elde ediliyor. Şimdi öncelikle şuraya da bakalım. Mining'e kesime geçmeden önce mesela mining'de iron'ı, demiri 25 olduğunda mining skill'im takip edebiliyorum haritada. Burada fishing'i takip etme yok. Her yerde balıkçılık var çünkü. Harvesting'de bitkilere otacılık 20'de başlıyor yine takibi. Hemen hemen birçok bitkiyi toplayabiliyorsunuz ancak daha ötelerini toplayabilmek için mecburen bunun da seviyesini artırmanız gerekiyor. Ve trackingle skinning var. Burada hayvanlar aslında gördüğünüz küçük avlar, büyük avlar, orta boy avlar, büyük avlar ve küçük avcılar, bir de büyük avcılar olmak üzere ayrılıyor tracking ve skinning. Burada 15 seviyeye kadar burada da yazdığı gibi herhangi bir şeyi skinning edebiliyorsunuz hayvanı. 25 seviyeye ulaştığınızda 20 level'a kadar olan hayvanları da artık skin edebileceksiniz. Burada önemli olan nokta şu. Şurada göstereyim. Gathering Speed bonusu var. Eğer hepsinde farklı zaten görüyorsunuz bende. Eğer bu ne kadar yüksekse, bu seviye ne kadar yüksekse Trade skill seviyeniz. Maksimum 20 oluyor bu arada. Bazılarında değişiyor. Burada gördüğünüz gibi Weapon Smithing 198'e kadar çıkıyor. Ama bu 175'e kadar çıkıyor. Şimdi 19 olduğu için benim Gathering Speed'im %95 artmış. %95 daha hızlı scanning yapabiliyorum hayvanları. Aynı şekilde mining için de geçerli. %20 hızlıymış benim mining'im 4 seviye olduğu için. Şimdi biz burada Young Tree'yi keseceğiz. Kötü baltamızla. Bu hız, gördüğünüz ortadaki bar azalıyor ya. O barın hızı logging skill'inize göre değişiyor. Bu logging skill ne kadar yüksekse o kadar fazla, o kadar hızlı kesiyorsunuz ağaçları. Young Tree, bunu da keselim. Şuradan göstereyim ben. Logging. Burada gördüğünüz şu an 97 kalmış. Az kaldı. 24. 24 skill daha gerekiyor bunun için. Mesela bunu keselim. Bu Mature Tree 50 istiyor logging. Bu da aynı şekilde. Ama Young Tree kesebiliyorum. En basit bundan başlıyorsunuz ağaç için. Bu da 7. seviyeye ulaştı. Şimdi burada bir de bazı bitkiler var. Otacılık da yapabiliyoruz. Bush standart 0 seviyede başlayıp toplayabileceğiniz bitki. Ve hemp var. Hemp sickle'la toplanabiliyor. Bush'lar elinizle toplayabiliyorsunuz. Sickle'ınız varsa diğer önemli bitkileri toplayabiliyorsunuz. Bunu aldığımızda bize fiber veriyor. Yani fiber ihtiyacınız varsa hemp toplayabilirsiniz. Onu şöyle de görebilirsiniz. Haritayı açtığınızda Resource Location'da daha önceden de söylediğimiz, mesela ben şu an orman bölgesindeyim. Forest'ta tree, ağaç, kenevir ve şifalı bitkiler toplayabiliyormuşum. Bunlar nedir? Hyssop, hemp plant, fiber ve greenwood. Şimdi burada taş da toplayabiliyoruz tabii ki. Boulder. Bu da toplayalım şunu da. Şurada bir hindi vardı, onu da alalım. Şimdi bunu kasıyoruz. Boulder'ı topladık. 16 boulder taş geldi bize. Şimdi flint ayrı, taş ayrı. Taşı malum stone cutting istasyonunda, taş kesim istasyonunda, crafting station'da daha önceki videolarda görmüştük. İşleyebiliyoruz. Bu 5 oldu.
Burada mining'de son mesela silver toplayabilmek için 10 olması lazım mining skill'imizin. Ama ben şu an şey toplayabiliyorum. Demir. Oil toplayabilmem için 20 olması lazım. Şurada bizim tüfeğimiz vardı. Mesela bunu bırakıp gitmişler. Bunu eğer kimse almazsa keseni almak zorunda değil. Yani bunu öldüren kişi bunu almak zorunda değil. İlk kim E'ye basıp yanına gelir basarsa böyle avı alıyor. Mesela poultry geldi. Poultry thigh geldi bir de, çok iyi. Yemek için. Burada bir tane tavşan kesmişler. Game geldi. Şurada bir başka bir hayvan var. Burada başka bir bitki var mesela. Bu petal. Bunu da sickle'la alabiliyoruz. Gece bunlar açıyor. Gündüz kapatıyorlar şeylerini. Yapraklarını. Fungal spore geldi mesela. Simya için önemli bu bitki. Bundan mushroom çıktı. Bu neymiş? Kurtmuş. Bunlardan da et çıkıyor. Ama şu an alabildim. Brown wolf. Kahverengi kurt. Bundan rawhide çıktı. Şunları toplayamıyorum mesela. Bu kaç istiyor? Bu harvesting skill'imin 30 olması gerekiyormuş. Yani şu skill'in 30 olması lazım ki ben onu toplayabileyim. Çoğu bitki burada yok zaten. Çoğu şey. Gördüğünüz gibi bu bitki neymiş? Dragon Glory. Harvesting'e giriyorum. Dragon Glory yok. Bunlar ileride eklenecektir diye düşünüyorum ben. Şimdi bunu aldık. Şuradan bir de şunu bir alalım. Direkt aa, ikisi de saldırdı. Vay canına. Yoksa bu saldırmamış mıydı? Ne diyorsunuz? Evet, şimdi. Şimdi buna, bu şu an skinning ettiğim domuza Musket'ta saldırdığım için Musket'a da bonus geldi. Ama buna Musket'ta saldırmadığım için, sadece Rapier'le saldırdığım için Rapier bonusu geldi. Bunu niye alamıyoruz şu an? Heh. Evet, bu da tamam. Şurada bakın başka bir bitki var. Herb bu. Aldık. Okuyalım. Bu supply crate'i de alalım. Big solvent verdi.
Bunu da öldürdük. Bir eşya düşürdü. Iron Arrow düşürdü. Çok iyi. Şimdi Red Skill'de Fishing'i söyledik. Mining'i gösterdik. Timber'ı aldık. Şimdi ben Timber üretimini göstereyim size. Yani bu materyalleri crafting istasyonlarında kullanmaya göstereyim. Daha önceki videoda hatırlarsanız crafting istasyonlarında neler yapabileceğimizi göstermiştim. Şimdi bir nevi kullanalım. Doğrudan görmüş olalım ne yapabildiğimizi. Önce neymiş? Bunu okumuş muyuz? Okumuşuz. Bankadan şu tuvalet. Bankadan almamıza gerek yok. Hatta onu da göstereyim. Şu an bunları ben bankaya koyayım. Şöyle cooking'leri de koyalım. Bunu da koyalım. Tamam. Şimdi bütün materyallerimizi bankaya koyduk. Şimdi bunları üreteceğiz. Örneğin smelter'da charcoal'umuz, wood'umuz olduğu için charcoal üretebiliyoruz. Bu bir crafting materyal charcoal. Charcoal smelter'da sadece üretilebiliyor. Çeşitli diğer itemları materyalleri üretmek için gerekiyor aslında. Şurada gördüğümüz mesela Orichalcum ore üretebilmek için charcoal gerekiyormuş. İki tane. Bunu üretelim. Bunu üreterek aslında bir şey kaybetmiyorsunuz. Skill'inizi artırıyorsunuz ki bu çok iyi bir şey. Bunu yapın. Buradan çıkıyoruz. Smelting'imiz 15 oldu. Yiyecek toplamıştık. Burada mesela gemle bunu üretebiliyoruz. Bunu ürettik. Poultry ile onu üretebiliyoruz. Ancak energizing yapmak istemiyorum ben. Şurada sosis yapalım. Sosis daha fazla bonus veriyor. Başka bir şey üretemiyoruz orada. Sosis şu an tamam, 4 tane daha yapabiliyoruz. Da yapalım. Bunu da alalım. Hala öyle yumurta da varmış. Bu hindiden çıktı galiba, değil mi? Tamam. Sosis üretemiyoruz. Okey. Tamam, bunu hallettik. Şimdi burada bir olay var. Fiberimiz var. Fiberimiz olduğu için linen üretiyoruz. Yaptık.
Burada outfitting, buna gerek yok. Bu standart değildi. Refining. Burada şimdi stone taşımız vardı, hatırlarsanız toplamıştık. Şimdi bunları da üreteceğiz. Evet. Experience'ımız da geliyor. Okey. Şimdi buraya geri geldik. Longsword tekrar üretebiliyoruz. Ancak buna şu an gerek yok. Evet. Burada aslında anlatacağımız bu kadar. <clears throat> Harvest Gathering'de en azından. Refining'leri de zaten gördük. Şurada şunu da gösterebilirim aslında. Bir saniye. Şurada refining var. Şu an timber'ımız yok. 4 tane green wood gerekiyormuş. Charcoal'ı harcamıştık hatırlarsanız. Timber neye gerekiyor? Şöyle göstereyim onu da. Timber burada gördüğünüz silahları üretmek için gereken bir materyal aslında. Önemli. Yani Greenwood'u charcoal'a çok ihtiyacınız yoksa harcamayabilirsiniz. Yani burada charcoal etmek için Greenwood gerekiyordu ya. Bunu çok harcamayabilirsiniz. Charcoal'a ihtiyacınız yoksa. Timber yapsanız daha iyi olur. Eşyalar üretmiş olursunuz böylece. Evet. Bu bölümde bu kadar. Harvesting'i gördük. Aslında trade skill'den gathering skill'lerimizi nasıl kullanacağımızı ve neler elde edeceğimizi gördük. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.